Garrett Vortex, tamamen uzatılabilen yeni bir düz şaft tasarımı içerir. Tamamen uzatıldığında uzunluğu yaklaşık 145 santim olur ve 60 santime kadar kısaltılabilir. Arama başlığını katlayabilir, böylece çantanıza sığmasını sağlayabilirsiniz. Vortex 3 seriden oluşan bir dedektördür. Orta seviye Vortex 7 ve üst seviye olan da Vortex 9 olarak adlandırılır. Vortex modelleri, çeşitli bobinler ve aksesuarlarla farklı fiyatlarda sunulan tek bir dedektör değil, 3 benzersiz dedektördür. Vortex dedektör, tamamen su geçirmez olup 5 metreye kadar suya daldırılabilir. Bu dedektörler, çoklu tuz moduyla akarsularda, göllerde, sahil boyunca veya sörf yaparken de arama yapmak için tasarlanmıştır. Vortex Type-C ile şarj olup, tam şarj durumunda yaklaşık 15 saat kullanım imkanı sunar. Vortex cihazındaki tüm fonksiyonlar ve ayarlar sezgisel olup tek parmakla kolayca kontrol edilebilir. Doğrudan ulaşabileceğiniz birkaç ayar mevcut: toprak ayarı, pinpoint noktasal tespit ve mod seçimi. Ulaşmak veya değiştirmek istediğiniz diğer ayarlara menü düğmesine kısaca basarak ulaşabilirsiniz. Menü düğmesine basın ve ayarlar arasında gezinmek için pinpoint veya menü düğmesini kullanın. Değiştirmek istediğiniz ayarın ikonuna basın ve artı veya eksi ile değişimi sağlayın. Mod tuşuna basıp ana ekrana dönün. Vortex 5'ten Vortex 9'a doğru geçiş yaptığınızda mod sayısı artış yapacaktır. Bu modlardan birkaçı Garrett kullanıcılarına tanıdık gelecektir. Zero Mod, tek para ve ayarlanabilir kişisel mod gibi. Her bir Vortex ayrıca standart modu da içerir. Standart modda varsayılan frekans multi çoklu frekanstır. Tepkime hızı varsayılan hıza ayarlıdır. Demir ayrımı ise 30'a ayarlıdır. İstenmeyen hedeflerin ses ayrımı da açık. Standart mod, uluslararası birçok paranın, tüm mücevherler ve eski kalıntıların tespitinde kullanılabilir. VX9 modeli iki yeni mod içerir. Fast modda tepkime hızınız arttırıldı. Fast mod, metal çöplüğün yoğun olduğu arazilerde eski siteler ve bahçeler gibi kullanılmak üzere dizayn edildi. Fast mod aynı zamanda hızlı gezintilerle arama yapmak için uygundur. Dedektörünüzü hızlı ve sıkça sallıyorsanız, varsayılan olarak demir sesi az da olsa duyulur ancak tamamen kapalı değildir. Çünkü bu toprak altındaki hedeflerin bir kısmı demir içeren veya kompozit metallerden oluşur. VX9 modeli aynı zamanda Thin Joints yani ince paralar moduna sahiptir. İnce paralar modunda demir içeren ve iletkenliği yüksek bazı değerli hedefleri es geçmemek için sesli yanıt azaltıldı ancak tamamen kapatılmadı. Böylece dövülmüş gümüş paralar, Roma paraları ve küçük altın paraların tespiti daha kolay olur.
Bu küçük altın paralar, yoğun metal çöplüğün içerisinde daha kolay tespit edilsin diye ince paralar modunda tepkime hızı arttırıldı. Detaylı bilgi için bizlere iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz.